Traktörüyle getirdi, sürdü. Her zaman şey yapıyor. Paraya önem vermeyen bir adam ki çok keyifli iş yaptı. Her zaman da gelip sürüyor her yıl. Bakıyor. Ondan sonra herkes para kazanmak derdine düşerken bu ikisi bizim en yakın komşularımız vermediler. Öbürleri bütün uzaktaki komşularımız parsellediler, sattılar galiba. Ya da ev yapıp satacaklar. Ki çok para kazanırlar, o bir kere gerçek. Ruslar bir kere hiç pazarlık bile yapmıyormuş. Bizim Türkler ancak pazarlık yapıyor. İşte şu kadar trilyon olur mu, bu kadar trilyon olur mu? Adamlar sen ne diyorsan onu kabul ediyorlarmış. Tamam diyorlarmış, okeyliyorlarmış, alıyorlarmış. İşte böyle arkadaşlar. Burada ev kiralarına kadar desek 10 bine de vermek isteyen var. Ama veren var diyeyim daha doğrusu. Hadi verdi diyelim. 8 bin en aşağısı 8, 8,5 da 10 bine de veren var. Ama işte o 10 bini de ilk önce kazanıp onu ödeyip ondan sonra da adam karnını doyuracak. Onu nasıl olacak Allah'ın izniyle? Hadi bakalım. Kendimizden pay biçelim. Biz kendimiz mesela ben unumu eledim, eleğimi astım. Bütün çocuklarımın ekmeği var, aşı var, para kazanıyorlar. Elleri iş görüyor. Hani ihtiyaçlarım var mı diye yok. Kendim de kendime yeterim eşimle birlikte. Ben verebilir miyim? 8 milyon, 9 milyon, 10 milyon. Kolay mı o kadar? Hadi verdin. Ödeyebilecek mi adam? Bir de onu düşün bakalım. O daha çok seni strese sokacak. Sağlığını belki bozacak. Öyle değil mi? Hiç değilse adama 3 milyona ver, 4 milyona ver, 5 milyona ver. Adam zaten 10-12 milyon alır en baba yiğit. 5'ini sana verir. Gerisiyle de geçinmeye çalışır. Pazarını falan alır yani, en azından bir pazar parası marası bırak adama yani. 10 milyarını alıp da 2 milyarla ya da 1 milyar, 1,5 milyonla adam nasıl eve pazarını pazarını alsın? Mümkün mü? Biz de biraz insaflı olalım canım. Herkes kendine, hani eskiden bizim Koçhisar'da bir laf vardı. Yorgan iğnesini kendine de, inci iğneyi başkasına derlerdi. Aynı onun gibi yani.
Antalya bu durumda işte arkadaşlar. Hani var mı içerilerde o şeyli evler, ne diyeyim sana, asansörsüz evler 10 bin liradan başlıyor. Gerçek samimi söylüyorum. Ama bizim bura biraz uzak olduğu için şimdi servis ücreti yükleniyor. Zaten arabanla benim oğlum mesela işe gidiyor. Aldığı paradan mesela belli bir miktarını yola veriyor. Kendi arabasıyla gidip gelirse, servis kullanmadığı zamanlarda. Öyle. Onda zaten evi var burada, yaşantısı düzgün, belli şeyi. Olmasa mümkün değil, yapamaz yani, her baba yiğidin harcı mı? Belli bir mazot parası o kadar olmuş, benzin parası o kadar olmuş. Araba üstelik de bir de mazot yükleyeceğim bilmem ne. Öyle işte. Antalya'dan sevgiler, selamlar. Şöyle bir de göstereyim. Abinin biri gidiyor. Akşama evlere dağıtıyorlar artık otellerden çalışanlar servisine. Evlere dağıtıyorlar arkadaşlar. Başlarlar bu saatte dağıtmaya, akşam geceye kavuşana kadar. Herkes evine dağıtılır tek tek. Hadi iyi akşamlar. Görüşürüz. Hoşça kalın canlar.